Herkese merhaba. Benden istediğiniz bir günde neler yedim videosunu çekmek için mutfaktayız. Şöyle kocaman bir su şişemiz var. Çünkü su içmek önemli. Ve ben sürekli bardağı su doldurmaktan gerçekten çok rahatsız oluyorum. O yüzden böyle kana kana sürekli içmek için uygunundan bir tane su şişesi aldım. Şimdi şöyle bir şey. Bugün nerede olacağımızı bilmiyorum. Yani bugün sabah evdeyim ama öğlen ya da akşam dışarıda olur muyum olmaz mıyım bilmiyorum. Fakat yine de bugünü sizinle paylaşacağım. Neler yedim videosunu çekeceğim. Şimdi öncelikle sabah sekiz buçuk gibi uyandım. Şu an saat on bir. sekiz buçuk gibi uyandım. dokuzda kalktım. Böyle suyumu kahvemi içtim. Ve kitabımı okudum. Kahve şimdi faslını şu an geçtik. Kahvaltıdan sonra tekrar bir kahve içme şeyim olur büyük ihtimalle. Biraz başım ağrıyordu. Bu aralar migrenim tutuyor. Anlamsız bir şekilde. Neyse ki geçtim. Sakin bir sabah geçirince düzeldiğini düşünüyorum. Şimdi güzel bir kahvaltı yapacağım. Çok acıktım. Ben kahvaltıda hafta sonları özellikle işte moduma göre ya yulafla başlıyorum ya da normal kahvaltılıkla başlıyorum. Tamamen moduma göre canım ne istiyorsa onu yiyorum. Bugünse dün bir market alışverişi yapmıştım ufak. O yüzden menemen çekiyor canım. Menemen yapacağız. Bol yumurtalı, bol proteinli. Kahvaltıda protein aslında bayağı önem veriyorum. Çünkü tok tutması açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. Ekmek yememeye çalışıyorum. Sadece böyle haftada bir işte bir hamburger denemeye gittiğimde yemeyi tercih ediyorum. Arada bir sandviç de yapıyorum ama ya bilmiyorum, ekmek bana biraz e, gluten dokunduğunu düşünüyorum. Aslında e, gluten çok yararlı bir şey normalde. Çünkü zaten bu besinleri Allah bizim için yaratmış ve hepsi bizim için doğru tüketimde olduğunda faydalı şeyler. Ancak bunların genetiği değiştirildiği için maalesef vücudumuz bunları bizim yiyebileceğimiz şekilde algılayamıyor. Hani kafası karışıyor yani. Çünkü diyor ki gluten bu D N A ile yaratılmadı. Benim vücudum da bunu bu şekilde almak için oluşturulmadı. O yüzden bunların genetiği değiştirildiğinde vücudumuzda farklı sıkıntılara yol açabiliyor. İşte karın şişkinliği olsun, migren olsun, baş ağrısı olsun. Yani migren ve baş ağrısını ayırdım çünkü ikisi farklı kulvarda aslında. O yüzden maalesef bunları biraz azaltarak yemeye çalışıyorum. Farklı şeyler tabii ki vücudumuza dokunabilir. Ama dediğim gibi yani her şeyi orantılı tüketmek lazım. Keşke doğal olarak tüketebilsek her şeyi ama hiçbir şeyin doğallığından emin değiliz. Ayrıca paketli gıdalar da tüketmiyorum. Yani olabildiğince tüketmemeye çalışıyorum. Kesin bir şeyle kesmeyeyim şöyle ama uzun süredir işte o bisküvidir, kurabiyedir, ondan sonra çikolatadır, şekerdir vesaire bu tarz şeyleri tüketmiyorum. Çok canım çekerse tüketiyorum. Mesela geçenlerde bir jelibon çekti canım çok uzun zaman sonra, onu tükettim. İşte cips yemiyorum. Bunları tabii ki benim yememe sebebim hem sağlıksal açıdan vücudumu sevdiğim için, kendime değer verdiğim için ve vücudumdaki olumsuz etkilerini zaman zaman görebildiğim için onları tükettiğimde, fazla tükettiğimde nasıl bir etkisi olduğunu anladığım için. Bir de Spor yaptığım için o kadar spor yapıyorum. Neden e, vücuduma sağlıklı besinlerin girmesi için yardımcı olmayayım sonuç olarak? Bu kadar efor sarf ediyorsam vücudumun şekillenmesi ve istediğim forma girebilmesi için, istediğim enerjiyi bulabilmek için o şekilde beslenmem gerektiğini düşünüyorum. Ve ben zaten e, sağlıklı beslenmeyi gerçekten seviyorum. Her zaman seven bir insan oldum. Bana zaman zaman şey diyorsunuz işte sağlıksız beslenmiyor musun? Ya sağlıksız besleniyorum tabii ki ama ya ben boğa burcuyum arkadaşlar. Yani hani <laughs> fast food benim göbek adım aslında ama dediğim gibi pizza olsun, hamburger olsun, çikolata olsun, hele çikolata tatlılar. Bunlara falan ben bayılırım yani. Çok severim. Ama ben uzun zamandır bu şeker tüketimine de ara verdiğimden beri gerçekten e, şekerli böyle çok tatlı bir şey yediğimde onun hepsini bitiremiyorum. Yani bitiririm ama o beni yarısında kesiyor. Anlatabiliyor muyum? Ama önceden olsa ya tabak tabak ben yerim o tatlılardan. Gerçekten ben bunu çok seviyorum bu şekilde beslenmeyi. Hatta bir cheat day şeyim var. Hayalim var. Bir gün gerçekten öyle bir sağlıksız <laughs> besleneceğim ki. Yani bütün kurabiyedir, çikolatadır, şekerdir ne varsa onu bir günde tüketmeyi düşünüyorum. Bu tabii ki yine çok sağlıksız bir şey ama e, onu bir gün yapmak istiyorum. Böyle bir hayalim var. İşte dondurmayla cookie arasında bastırıp falan. E şey düşünmeyin yani abla hayata bir kere geliyoruz işte istediğini ye. Ben istediğimi yiyorum zaten. Ben zaten istediğimi yiyorum. Ama istediğimi yemek de benim kendi sınırlarım içerisinde istediğim yemek. Bu tamamen benim kendi kararım. Kendime değer verdiğim ve kendimi bu şekilde iyi hissettiğimi fark ettiğim için. Ki ben mesela o yulaf lapasını yerken de gerçekten çok büyük bir zevk alıyorum yani. Çünkü o muz, fıstık ezmesi, işte farklı bir orman meyvesi, yulaf vesaire o tadı ben böyle ağzıma bir lokmada alabildiğimde gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ve yemeklere bu şekilde bakmaktan hoşlanıyorum. Onun dışında ama dediğim gibi sağlıksız da besleniyorum yani. Asla sürekli sağlıklı besleniyorum gibi bir şey yok. Ama hedeflerim doğrultusunda bu şekilde beslenmekten hoşlanıyorum. Ee, çok acıktım. Hemen bir menemen hazırlığına girelim. Peki menemen soğanlı mı? Soğansız mı? Important question, you know. Menemeni hazırladım. Yanına da dedemlerin Kuşadası'nda kendi yazlıklarında bahçelerinde yapmış oldukları yeşil zeytini aldım. Bir de beyaz peynir tabii ki. Menemenle beyaz peynir must yani. O yüzden şimdi güzel bir kahvaltı yapacağım. Dört yumurtayla yaptım bu menemeni. Tabii ki soğanlı yaptım. Soğansız yiyenler lütfen.
Gök gürledi. Bu havaları çok özlemişim bu arada. Kimse laf yapmasın ama sıcak hava gelsin diyenlerden biri de bendim. Ama bu havaların bende oluşturduğu mod daha farklı. Gerçekten çok daha mutlu ve iyi hissediyorum. Şimdi güzel bir dizi izleyerek kahvaltımı yapacağım.
Das ist Heidelberg. Das Heidelberger Schloss, der Neckar. In Verbindung. Und das ist eine kleine Feier der Familie Vogt im Jahre zweitausendvier.
Evet, günün ikinci kahvesini de içtikten sonra şimdi saat üç oldu ve ben acıkmaya başladım yine. beş gibi spora gitmeye karar verdim. Ya şimdi yiyip beşe kadar yine acıkabilirim, e, ya da spordan ama onu bir çözeriz. Şimdi yulaf lapası yiyeceğim tabii ki. Ben öğle aralarımda yulaf lapası yemeyi seviyorum. Öğle arası derken hani ikinci öğün olarak yulaf lapası yemeyi seviyorum. Genelde üç öğün yiyorum. Ara öğünlerimi de katıyorum işin içine. Çünkü yemek yemeyi seviyorum ve yediğim şeyler sağlıklı şeyler. O yüzden, e, bundan rahatsızlık duymuyorum. Yediğim şeylerin vücuduma iyi geleceğini bilerek yiyorum. Her zaman bu şekilde tüketiyorum. Mesela tatlı bir şey yediğimde bende şey psikolojisi oluyordu. Yani dişlerim sanki eriyormuş gibi çok şekerli bir şey yediğimde. Ama sonrasında bunun ne kadar da mantıksız olduğunu düşündüm. Çünkü zaten onu sürekli yemediğim için bu tarz bir etkiyle karşılaşmayacağım. Ve sonrasında diş temizliğimi yaparsam sonuçları kötü olmayacak. Yani siz de yemek yerken belki olumsuz şeyler düşünerek yiyor, yiyebiliyorsunuzdur. Sanki hani kilo alacağım ya da kilo vereceğim, şöyle olacak, e, sivilce çıkacak yüzümde vesaire gibi şeyler düşünerek yediğinizde aslında bunun yediğiniz şeyin vücudunuza yararlı olan maddelerini de belki bir noktada psikolojik olarak kendi kendinize yok ediyor olabilirsiniz. Çünkü beyin gerçekten çok önemli ve çok kandırılabilir bir yapıya sahip aslında. Biz ne düşünürsek bunun etkisi vücudumuza o şekilde etki ediyor. Bunun en bariz kanıtlarından biri stresli olduğumuzda midemize, bağırsaklarımıza ya da başımıza vurmasıyla görebiliriz. Strese girdiğimizde baş ağrısının oluyor olması aslında bizim kendi üzerimizdeki etkimizi gösteriyor. Bilmem anlatabildim mi? Bununla ilgili aslında çok güzel kitaplar var. Hastalıkların birçoğunun nasıl da psikolojiyle bağlantılı olduğuna dair, düşünce gücüyle bağlantılı olduğuna dair çok fazla araştırma da bulunuyor. Bunlara bakmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok farklı bilgiler edinebilirsiniz. O yüzden beslenme ve psikoloji tahmin ettiğimizden çok çok daha önemli yere sahip. Kendimizi yeterince tanımadığımızı düşünüyorum bu anlamda da. Yulaf lapamı ben genelde aynı şekilde yapıyorum aslında. Yiyebileceğim kadar, işte ne kadar canım istiyorsa o kadar yulaf koyuyorum. Onun üzerine geçecek kadar süt. Sonrasında fıstık ezmesi, muz, varsa granola. Kendi yaptığım granolayı tercih ediyorum tabii ki çünkü rafine şeker kullanmak istemiyorum. Onun dışında e, belki işte bitter çikolata koyanlar oluyor. Ben pek fazla tercih etmiyorum onu da. Ama güzel bir tat verebiliyor. Onun dışında ne diyecektim bir de işte muz ve orman meyveleri. Herhangi sevdiğiniz meyveler. Bunlar çok fazla yakışıyor.
Şimdi yulaf lapamızı yapalım. Güzelce yiyelim. Biraz dinlendikten sonra da spora gidelim. Peki bu kasemi hatırlıyor musunuz? Antika pazarından almıştım. Yulaf lapamı yaptım. Şimdi bunu yerken biraz telefonumu şarja takıp bilgisayarda yapmam gereken işleri halledeceğim. Oldukça heyecanlıyım. Her yulaf lapası yediğimde heyecanlanıyorum. Bu arada ben sıcak yulaf lapasını daha çok seviyorum soğuk yulaf lapasından. Ama e, işe giderken sıcak yapamayacağım için, yani sabahları bununla vakit harcamak istemediğim için e, geceden hazırlıyorum. Overnight oats diye geçiyor zaten. O da böyle geceden hazırlayıp buzdolabına koyuyorsun. Chia tohumlu falan da olunca böyle e, şişiyor güzelce. Aslında lezzetli oluyor yine aynı şekilde. Geceden bırakınca yine yulaflar güzelce yumuşamış oluyor. Ama dediğim gibi sıcak yemek daha çok keyif veriyor bana. Özellikle sonbaharda falan benim hayatı romantize etme şekli yani. Öyle. Bir şey diyeceğim. Ablanızın hamaratlık şaka mı? Bu hamaratlık şaka mıdır yani? Limonların kusuruna bakmayın kızlar. Kendime sarma yaptım. Oturdum kendime. Şimdi spordan geldim. Sarmamı yiyeceğim ve bir adet daha tabak hazırlayacağım. Protein odaklı. Çok acıktım. Let's go. Şimdi kıymalı makarna yiyeceğiz. Yanında da sarma yiyeceğiz. Tabii ki bir başyapıt olarak sweet chili sosumu ekleyeceğim makarnama. Bunu bir güzel yiyeceğim. Gerçekten güzel bir spor yaptım. Biraz da havuza girdim. O yüzden çok acıktım. Güzel bir yemek yiyelim.
Bu şekilde aslında ben bu tarz besleniyorum. Akşam bir dışarı çıkabilirim. Belki bir dondurma yiyebilirim, bilemeyeceğim. Ama onun dışında genel olarak beslenme rutinim benim bu şekilde. Hafta içi menü hazırlamamda kolaylık olsun diye Instagram'da gördüm. Tavuk aldım. Tavukların hepsini farklı farklı aromalarla farklı farklı kilitli poşetlere koyacağım. Bunları böleceğim ve bu şekilde farklı öğünler için, ne kadar çok farklı kelimesini kullandım. Öğünler için kolaylık sağlayacak bana. Bu şekilde bir alternatif düşündüm. Belki sizin de yapabileceğiniz bir şey olabilir diye söylemek istedim. Ve reklam değil, ben bu içecekleri çok seviyorum. Çünkü sıfır şekerli. Şekersiz bir içecek ve tadı çok lezzetli.
Gene gözlüğümü unuttum biliyor musun?
Hmm.
Nerede? Sen gör.
Yani bin sekiz yüzüncü gözlük falan. sekiz yüz elli beş.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen güneş çarpmışsın, buraların kıpkırmızı olmuş.
Tatlı olmuşum yani.
Çok iyi olmuş be. Şimdi ise şöyle bir tabak hazırladım. Üzüm ve nektarin. Bunları yiyeceğim.